Hepinize sevgiler arkadaşlar. 1-7 Haziran haftası yay ve yükselen yay burçları neler bekliyor? Onların üzerinden geçeceğiz şimdi. Başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Aslında Haziran ayı burç analizlerimizi yükledik kanalımıza. Henüz izleme fırsatını bulamadıysanız onlara da belki bir göz atmak isteyebilirsiniz. 1-7 Haziran'a döndüğüm zamansa tabii ki haftaya damgasını vuracak etkileşim Yay burcunda gerçekleşecek ay tutulması olacak arkadaşlar. Ama 5 Haziran'a gelmeden öncesinde hafta başında özellikle Venüs'ün Güneş'in kalbinde olması durumu, Venüs'le Mars arasındaki stresli etkileşimlerden de biraz bahsetmek gerekebilir. Şimdi öncelikle Venüs'le Güneş'in kavuşumu İkizler Burcu'nda yer alıyor arkadaşlar. Bu alan sizin adınıza ikili ilişkiler ve evlilikleri temsil eden, aynı zamanda ticari ortaklıkları temsil eden alan. Venüs retro pozisyondaydı. İkisinin kavuşumu aslına bakarsanız hayatınızda yeni bir aşkın, ilişkinin, evlilik yolunda atılacak adımların tekrar gündeme gelmesi üzerine bir takım gelişmeleri beraberinde getirebilir. Aşkla alakalı beklentileriniz varsa kısmetinizin açılacağı bir sürece giriyor olacaksınız arkadaşlar. Diğer taraftan ticari anlamda ortaklıklar kurabilmekle ilgili eğer ki beklentileriniz varsa iletişimlerin hızlanacağı, fırsatların gelebileceği bir süre zarfı olacaktır. Venüs retro durumda olduğu için belki daha önceden kaçan bir takım fırsatların tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir diyebilirim. Venüs ile Mars arasındaki stresli etkileşimse aslında evde, ailenizde yaşamış olduğunuz ortamda bazı gerginlik ve sıkıntıları beraberinde getirebilir. Halihazırda evliyseniz eğer belki eşinizle diyaloglarınızda bazı dengelere dikkat etmeniz önem taşıyabilir. Burada özellikle ilişkide daha fedakar ve özverili olan tarafın kendiniz olduğunu düşünüyorsanız bundan kaynaklı olarak bir takım beklentilerin sonuçsuz kalması sebebiyle tartışmalar, agresyon, hayal kırıklıkları beraberinde gelebilir. Gelelim Yay burcundaki ay tutulmasına. Zaten bu tutulma da aslında konuyla bağlantılı biraz. Yay burcundaki ay tutulması 5 Haziran tarihinde gerçekleşiyor. Tutulmalarla ilgili olarak ne söylüyoruz arkadaşlar? Biraz kadersel konulardır. Hayatın bizi yönlendirmek istediği alan neyse bununla alakalı gelişmeleri önümüze çıkartır diyoruz. Ve Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşecek bir tutulma olması sebebiyle de aslında ileriye yönelebilmemiz için geride bırakmamız gereken, bizi sırtımıza yük olmuş böyle hamal gibi taşıdığımız meseleler neyse artık bunlara bir çözüm bulmamız gerektiğini aslında ortaya çıkartıyor. Bununla ilgili gelişmeleri aydınlatıyor, problemleri aydınlatıyor diyebiliriz. Şimdi bu alan sizin adınıza aslında yaşam ideallerinizi ve hedeflerinizi gerçekleştirebilme konusunda önünüze engel olan şeyler neyse biraz bunları gündeme getirecektir.
Aşk, ikili ilişkiler, evlilikler ciddi bir sınavdan geçecek arkadaşlar. Mevcut evliliklerinizde, ikili ilişkilerinizde sıkıntılı ve sorunlu olan gündemler varsa bunlar masaya yatırılacaktır. Çözülemeyecek kadar kaotik sorunlar varsa buralarda ayrılıklar, kopmalar söz konusu olabilir arkadaşlar. Mars'ın tutulmaya stresli bir etkileşimi var. İşte Mars da ev, aile, yerleşim alanınızda. Dolayısıyla zaten hani ikili ilişkilerde, evliliklerinizde evdeki o agresyonun, sinirin, stresin biraz daha yoğun hissedilebileceği bir dönem aslında önümüzde duruyor diyebilirim. Burada aslında özellikle yapmamız gereken şeylerden bir tanesi ilişkimizin gidişatıyla alakalı karar verirken biraz daha süreci görmeye çalışmak, ani kararlar vermekten kaçınmamız belki daha doğru olabilir. Burada özellikle kariyer meseleleri de gündemde olabilir arkadaşlar. İşiniz, kariyerinizle ilgili gelişmeler bu eve yansıyabilir, evdeki stresi tetikleyebilir. Dolayısıyla aslında ilişkiniz ve hani evliliğiniz de bundan zarar görebilir gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ticari anlamda ortaklıklarınız varsa aynı dönemde bunların da ciddi bir sınavdan geçeceğini söylemekte fayda var. Diğer taraftan gökyüzünde 4 tane gezegen retro durumda arkadaşlar bu tutulma olduğu zaman. İşte Jüpiter'le Plüton Oğlak Burcu'nda retro, burası sizin finansal kazanç alanınız. Parasal gelirlerle ilgili olarak da bu tutulma zamanında ciddi bir sınav bizleri bekliyor olabilir. Diğer taraftan Satürn Kova burcunda retro pozisyonda yakın çevrenizde iletişimlerinize de biraz dikkat etmeniz, özen göstermeniz gerekiyor. Venüs retrosundan zaten bahsettik. İkili ilişkiler biraz daha hani ilişkinizin, evliliğinizin daha monotonluğa yönelmesi, ilişkinizin eskisi kadar tat vermediğini hissediyor olmanız gibi bir sürecin içindesiniz zaten. İşte bu tutulmayla birlikte artık tamam mı, devam mı sorusunun cevap bulacağı bir zamana gelmiş durumdasınız. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Güzel bir tutulma süreci olur arkadaşlar sizin için. Bu tutulma zaten sadece bu haftanın gündemi değil. Aslına bakarsanız 2 aylık süreci içerisinde barındırıyor. Dolayısıyla aslında Haziran ve Temmuz aylarında ne gibi gelişmeler sizleri bekliyor? Bu hafta bu tutulmayla birlikte artık bunun da ana temalarını elde edebileceğimiz bir zaman gelmiş durumda. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinden haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.